Bizde bu antrenman dediğim şey daha çocuk sahaya adım attığı günden başladığı için çocukların yani en temel şey yani vücuttan bahsediyorum. Vücutları bozuk.
Senin bütün bu e, e, fikirlerini veya donanımını herhangi neyse yani senin savunduğun şeyleri
Benim fikrim değil abi bu. Benim söylediğim şey uzun süreli atlet gelişim modeli diye bir sistem var. Dünyada başarılı olanların uyguladığı bir sistem.
tamam senin bu savunduğun savunduğun sistemi uygulayabileceğin e, uygulama fırsatın oldu mu? Denedin mi bunu? Yani deneyip gözlemleyip sonuç aldın mı?
Ben bunu Evet, ben bunu e, yani sokak arasındaki spor okulundan Fenerbahçe'ye kadar her yerde denedim.
Denedin.
Fenerbahçe işe başlarken de söyledim, ben bunu bunu yapmak istiyorum, bu şekilde yapmak istiyorum diye. Tamam dediler.
Tamam.
Ben oyuncular hakkında rapor hazırladım. Bu beş tane çocuk yürürken bile sakatlanır dedim. Yatırım yaptıkları çocuktu. Sen bunu nasıl söylersin diye olay çıktı, beni kulüpten gönderdiler. O sene beşi de çapraz bağını kopardı. Daha sonra bunu proje haline getirdim. Spor Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı,